Arka koltuğa geçtim ki.
He, ben arkadayım. Sonunda kurtuldum, Y K S bitti. Nasıl geçti abim?
Oh!
Yok amına.
Ha!
Nasıl ya?
İnanmıyorum. Bir saniye dur.
Oo, bir dakika. Nora da yaralandı.
Dur dur. Dur dur dur. Dur dur. Bekle, bölgeyi temizlemem lazım şu bağıranı. Nora ile ilgilenin. Ge- gece beliren var arkamda. Arkamda bana koş.
Silah sıkayım mı? Sıkın abi. Yapacak bir şey yok.
Sık sık.
Ee, sana göre sağında kalıyorum ben. Bizimkiler de yolu takip et, tam karşında arabayı görürsün. Ee, gece beliren sana koşuyor. Gece beliren sana koşuyor. Dikkat et. Abi sunucu şu an nasıl, hem zombiler hem de kaç çekiyor? Abim altmış yetmişlerde takılıyor şey olarak. Sayı olarak. Ee, çok dikkat et, arabalar indiriyorlar. Arabalar indiriyor, çok dikkat et. Demiştim. Bu da gidecek. Dedim.
Biz çok fazla adamız. Bizi yenemezsin.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.